Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi bir Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Arkamda görmüş olduğunuz üzere Çullas Husqvarna'nın standına şimdi sizlerle birlikte gireceğiz. Yeni ürünleri inceleyeceğiz. İki tane süper ağaç motoru gelmiş. Gelin birlikte göz atalım hepsine. Evet arkadaşlar, Husqvarna standımızın girişinde bizi mankenimiz karşılıyor. Mankenimizin üzerinde Husqvarna'ya ait koruyucu ekipmanlarımız mevcut. Koruyucu ekipmanlarımız, çizmemiz, pantolonumuz, eldivenlerimiz, ceketimiz ve vizörlü kulaklıklı baretimiz mevcut. Kulaklıkların ağaç motoru için önemi, ağaç motoruyla çalışan arkadaşlar için önemi, ağaç motorunun çıkarmış olduğu sesteki desibel kulaklara uzun vadede kalıcı ve geçici hasarlar bırakabiliyor. Bu hasarların önüne geçmek için kulaklığınızla birlikte çalışmanız Avrupa standartlarına göre gerekli olan bir şey. Bu fosforlu bir renk. Fosforlu rengin size ormanda faydası nedir? Kesim yaparken bir başka arkadaşınızın sizi fark etmesini sağlayacaksınız. Eldivenlerimiz, eldivenlerimizin sol elde koruma mevcut, sağ elde koruma mevcut değil. Sağ elde tetikte gaz verdiğiniz için koruma koyulmamış, sol, sol elde odunları düzeltirken elinize herhangi bir zarar vermemeniz için koruma mevcuttur. Pantolonumuzda ise pantolonumuzda iç astar ve dış kumaş arasında koyulan özel bir malzeme sayesinde ağaç motorunuzda eğer bacağınıza, Allah göstermesin, vurduğunuz zaman ağaç motorunuzun zincirini bacağınızı kesmenizi önleyen, zinciri durduran bir sisteme sahip. Aynı şekilde sahip olduğunuz çizmeler de koruma özelliklerine sahip, ağaç, ayağınızı kesmemeniz için. Burada hemen yanında belden kırmalı rider'ımız görünüyor. Çim biçme makinamız. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bu daha çok büyük alanlarda, park bahçelerde belediyelerin kullanabilecek olduğu türden bir makine. Şöyle geldiğimiz zaman standımızın ön tarafında inşaat makinelerimiz, karot makinamız mevcut. Beton kesme, demir kesme, özel taş kesme, Trabzon taşı, Rize taşı kesme makineleri bunlar. Hemen yanında artık fındık üreticilerinin vazgeçilmezi olmaya başlamış olan üfleme makinemiz mevcut. Üfleme makinesiyle fındık hasadı başlamadan önce arkadaşlar yere dökülmüş olan yaprakları, taşları, fındık harici herhangi bir şeyi fındık yere hasadına başlamadan önce süpürüyorsunuz, yerinizi temizliyorsunuz. Yeri temizledikten sonra fındığın tam olgunluğa erişmesini bekleyip fındığın yere dökülmesini sağlıyorsunuz. Fındığı tam yere döktükten sonra da bununla birlikte üfleme makinesi vasıtasıyla beraber fındığı bir alana topluyorsunuz. Oradan çuvallar yardımıyla fındığınızı toplamanız daha kolay oluyor. Burada baltalar mevcut.
Teleskopik şimşir düzeltme dediğimiz makine var. Yani yüksekte bulunan şimşirleri, çok uzamış olan şimşirleri düzeltme, şekil vermede kullanılan şöyle bir aparat, aletimiz var. Çim biçme makinelerimiz burada mevcut. L C yüz kırk S P, L C yüz kırk P, bunlar şanzımanlı. Baştaki modelimiz şanzımanlı bir model. İtmeli değil. S P dediğimiz modeller şanzımanlı. P dediğimiz model ikinci olan modelimiz itmeli model. kırk santim bıçağa sahip. Bu zannedersem fişli olan, elektrikli olan modelimiz. Yine küçük sınıf. L C üç yüz elli altı profesyonel şanzımanlı bir model. Bunları çekerken arkadaşlar şurada bana çarpan küçük bir afacan var. Bu da Husqvarna'nın seneler öncesinden getirmiş olduğu automower dediğimiz bir cihaz. Çim biçme makinesi. Robotik çim biçme makinesi. Kendi şöyle kabloları var. Bakın kabloları da göstereyim ben size. Şu kabloyla kendi bahçenizde belirlemiş olduğunuz çim kesilecek olan alanı kendiniz belirliyorsunuz. Üzerindeki sensörleri sayesinde kablonun da dışına çıkmıyor. Ön ve arka tarafta bulunan sensörler sayesinde de herhangi bir yere yanaştığı zaman çarpmadan önce yavaşlayarak çarpmanın etkisini azaltıyor. Makineye herhangi bir deformasyon yaratmıyorsunuz bu şekilde. Bakın çim dışarı çıkmıyor. Belirlenmiş olan alanın dışına çıkmıyor. Kendiniz bunu programlayabiliyorsunuz. Kendi şarj ünitesine kendisi giriyor. Programladığınız tarihlerde ve saatlerde kendisi çıkış yapıyor. İşlerinizi bahçenizde büyük ölçüde kolaylaştıracak robotik bir cihaz. Şöyle bizim oralarda ve Rize bölgesinde çok kullanılan, şimdi bir dönem yasaklandı ama şu an ne durumdadır bilmiyorum. yüz yirmi iki E D kırk beş var. Çay toplamada bunu kullanıyorlar arkadaşlar. Şu bıçağın bıçak kısmına bir leğen montaj yapılıyor. Leğen montajıyla birlikte makineniz artık normal şartlarda makinenin gelme amacı çit düzeltme, şimşir düzeltme diye geçiyor ama bizim pratik zekamız bunu çay toplama makinesine çevirdi. Burada aksesuar, zincir, eğleme setleri, misinalar, kılavuzlar. Şöyle yağlarımıza gelelim. Her zaman bahsettiğimiz gibi Husqvarna'nın orijinal L S Plus yağlarını kullanıyorsunuz arkadaşlar.
Bizim bölgemizde en çok satılan, Karadeniz bölgesinin meyilli arazide en çok satılan beş yüz elli üç R B X tırpanımız. Yanında da küçükten büyüğe sıralanmış vaziyette yan model. Bizim bölgemizde çok tercih edilmiyor arazi şartlarından dolayı ama e, İç Anadolu, Akdeniz, Ege bölgelerinde daha çok yan model tercih ediyorlar.
Chainsaws in their everyday work, we received lots of useful input for making our new X-Cut chain.
Arkadaşlar burada Husqvarna'nın yeni zinciri X-Cut teknolojisi kullanarak üretmiş olduğu zincirin üretim aşamalarını, hangi aşamalardan geçtiğini görüyoruz.
Our lab tests helped us find the optimum recipe to ensure our chains stay sharp and are easy for you to grind, but still give you the durability you need. Through smart production processes in the new state-of-the-art factory built at our three hundred year old home in Husqvarna, we check every part before we assemble every chain. We test random samples from the production line in our specially built sawmill. And after pre-stretching every X-Cut chain, which means a shorter break-in period for you, we put it in a protective package ready for shipping. And thanks to people like you who use Husqvarna chainsaws in their everyday work, we received lots of useful input for making our new X-Cut chain.
Arkadaşlar bu kısımda da Husqvarna'nın küçükten büyüğe bütün ağaç motorları yüz yirmi, dört yüz kırk beş, yüz otuz. Diğer tarafta söylemiş olduğum koruyucu botlar, çizmelerimiz de mevcut. Aynı zamanda koruyucu botlar da mevcut. altmış bir bizim şehrimiz için efsane olan bir model. üç yüz elli üç profesyonel kesimcilerin daha çok tercihi. dört yüz kırk beş dört yüz elli ev kullanımında, ormanda da kullanan müşterilerimiz var ama ev kullanımında daha çok tercih ediliyor. üç yüz yetmiş iki, üç yüz altmış beş. Burada bataryalı bir modelimiz mevcut. Küçük hobi işleri için. Burada elektrikli olan modelimiz dört yüz yirmi E L. Evet, beyinli olan seriler. Bunlar da biliyorsunuz karbüratör ayarı yok. Yeni beyinli seri diyelim biz bunları hatta. Bunların daha önceki serilerinde karbüratörün üstünde bulunan çip beyne altı saniyede bir sinyal yolluyordu. Bu modellerde saniyede bir sinyal yollayarak makineyi çalışmış olduğu, bulunmuş olduğu ortama göre yeniden ayarlıyor. En ideal verimde, en ideal devirde çalışmasını sağlıyor. Şimdi size efsane dediğim başta iki tane modeli göstereyim. Bunu Instagram'a post olarak da attım hatta.
Bu beş yüz doksan iki beyinli olan serinin efsanesi diyelim. Şöyle üzerinde özel bir kılavuzu var. Kılavuz ekstra hafif olarak tasarlanmış. E, makinenin beygiri de yanlış hatırlamıyorsam yedi nokta sekiz beygir arkadaşlar. Şöyle hemen arka tarafına geçelim. Burada da düz karbüratör olan modelimiz var. Yani dışarıdan müdahale edebildiğimiz, ayarlarını kendimiz manuel olarak yaptığımız, makineye bilgisayara bağlamamış olduğumuz modelimiz var. beş yüz seksen beş, bunun da beygiri yedi beygir. kırk altı diş, ikisi de kılavuz kullanıyor. İsterseniz kılavuz alternatif olarak sunuluyor bu makinalarda. Bu kılavuzu da kullanabiliyorsunuz. Diğer tarafta ekstra hafif olan siyah uç tarafı siyah olan kılavuzu da kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz o şekilde makine teslim ediliyor. T beş yüz yirmi beş yeni model budama testeresi. T dört yüz yirmi beş artık gelmiyor. beş yüz yirmi beş olarak yine Japonya'daki fabrikadan geliyor makinelerimiz. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomuzu faydalı bulduysanız ve içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.